Tekrardan merhabalar. Bu kez de tanıtmayı düşündüğüm kitabın ismi Ermişin Bahçesi. Kitabın yazarı Halil Cibran. Daha önceden çok da duymadığım bir yazardı ama daha sonradan araştırdığımda başka kitaplarının olduğunu da gördüm. Fiyatı 3,5 lirayla 9 lira arasında değişiyor. Yani araştırılmış olsa internette daha ucuz fiyatta bulunabileceğini düşünüyorum. Kitap 48 sayfa. Yayın evi olarak Indigo Kitap olarak gözüküyor. Hatta bu kitabın kapağında gördüğünüz kısımda İngilizceden çeviren Eren Turan olarak gözüküyor. Kitabın basım yılı 2018 ve 7. baskısı şu an benim elimde bulunan. Kitabın içerisinde neler bahsettiğinden kitabın arkasında şu şekilde yazıyor. Vatanından 10 yıldan fazla süredir ayrı kalmış El Mustafa'nın müritleriyle yaptığı sohbetleri konu alan Ermişin Bahçesi, Cibran'ın mistik bir güzelliğe sahip olan Doğa Ana'yı lirik bir tarzda kutsayışının hikayesidir. El Mustafa bu kez de yıllar sonra tekrar bir araya geldiği müritlerine birbirinden önemli kavramlar üzerine nasihatler vermeye, onlarla mutlu ve bilinçli bir hayata nasıl ulaşabileceğini tartışmaya devam ediyor. Kitabın arkasında yazan bu bilgiden sonra ben kitabın içerisinde açtım okudum ki bunu birkaç yerde tavsiye edilmiş olarak görmüştüm. Kitabın içerisinde kolay kolay duymayacağımız çok farklı bilgilerin olduğu gibi gerçekten okuduğunuz zaman diyorsunuz ki günümüz şartlarında da hala geçerli olan şeyler burada yazdığını söyleyebilirsiniz. Ama kitabın içerisinde ya da benim aldığımdan bu şekilde denk geldi, nasıl olduğunu söylemeyeceğim ama çok fazla harf hatası vardı. Belli bir kısımlarda cümlelerin öyle bir devrik hale getirilmişti ki cümleleri anlamakta sıkıntı çekiyorduk. İşte bu sebeplerle mecburen okumanın akışındaki giden kısımlardan, harf hatalarından, cümle hatalarından, kitabın düzgün bir şekilde dizayn edilmemiş olması sebebiyle mecburen 10 üzerinden 5 puan vermek zorunda kaldım. Yoksa birazcık daha düzgün yazılmış olsaydı, cümleler birbirlerine kopuk olmamış olsaydı yüksek ihtimal çok daha fazla bir puanı hak etmiş olduğundan eminim. Yine de okunmaya tavsiye edebileceğim bir kitaptır. Çünkü içerisindeki bazı kavramlar var ki bunu kolay kolay hiçbir kitapta da bulamayacağımız kavramlar. Tavsiye ederim, iyi okumalar.